Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu Girit taşı. Bu bileme noktasında en çok kullanılan ülkemizde internette olsun, bir hırdavatçı ya da yapı markete gittiğinizde karşılaşacağınız ve piyasada özellikleri abartılan bir taş. Girit taşı. Şu taşlar gibi arkadaşlar, genelde gri ve daha koyu gri renge sahiptir Girit taşı. Bir de yağ taşı diye satılan taşlar var ülkemizde. Bazı yerlerde bu Girit taşına yağ taşı adıyla da rastlayabiliyorsunuz. Bu taşlar arkadaşlar, Türkiye'de satılan Girit taşı diye satılan taşların %90'ı orijinal Girit taşı değil. Bu Girit taşı Girit adasından çıkar arkadaşlar. Orijinalini bulabilirseniz kaliteli bir bileme taşıdır. Ama Türkiye'de satılanların %90'ı gerçek Girit taşı değil. Bolu civarından çıkan taşlar. Bu Girit taşı diye satılan taşlara gerçekten çok yüksek fiyatlar istendiğini görüyoruz. 100 lira, 150 lira gibi. Türkiye'de karşılaşacağınız bu koyu gri, hatta böyle su ya da yağ üzerine değdiği zaman böyle siyaha yakın bir gri rengini alıyor bu taş. Bu taşlar arkadaşlar gerçek Girit taşı değildir. Bu taşlardan da uzak durun. İlk videomda bileme taşları ve aparatlarıyla ilgili çektiğim ilk videoda bu iki taştan bahsetmiştim. Uzak durmanız gerektiği, grit olarak çok düşük bir grite sahip olduğu ve çok kalın tanecikli olduğu için bıçağınızı, çakınızı ya da baltanızı daha da bozacağını söylemiştim. Sadece kaba bileme için ağzı çok bozulmuş, ağzında kırıklar, çentikler oluşmuş bıçaklarda, çakılarda kullanılabileceğini ön bileme için, düzeltme için yani söylemiştim. Yine aynı şekilde Girit taşı diye satılan taşlardan uzak durun arkadaşlar. Bunların %90'ı gerçek Girit taşı değildir. Çok yüksek paralar isteniyor. Onun yerine dediğim gibi Makita bileme taşını alabilirsiniz. Daha uygun fiyata Makita bileme taşı da burada gördüğünüz gibi. Hem boyut olarak büyük, uzun süre kullanabileceğiniz bir taş. Hem 1200 kuma sahip. Girit derecesi 1200 kum. Hem de özellikle HSS yani ısıl işlem görmüş çelikleri bilemede uzman bir taş. Birçok profesyonelin tercih ettiği bir taş. Bu Girit taşlarından uzak durun. Yine kullanılabilir bileme için Girit taşları, ancak uygun fiyata bulursanız bu taşları alın. Bunlar dediğim gibi genelde Bolu, Bursa tarafından çıkan taşlar. Böyle 30 liraya 40 liraya bulursanız alıp kullanabileceğiniz taşlar, ama bunun dışında daha fazla para vermeye değecek taşlar değil arkadaşlar.
Bu bileme konusunda şimdi çakı ya da bıçak ya da balta alırken çok ciddi paralar verip bu kesici aletleri alıyoruz. Taşlarda da arkadaşlar kaliteli taş kullanmaya dikkat etmek gerekiyor. Bıçağın aldığınız seviyede keskin kalması için fabrikadan çıktığı gibi ya da ustanın elinden çıktığı gibi keskin kalması için, doğada sizi yarı yolda bırakmaması için arkadaşlar kaliteli taşlar, kaliteli bileme aparatları kullanmak gerekiyor. Kaliteli taşlar kullanırken de böyle çok yüksek meblağlar vermeyin taşa. Dediğim gibi bu Makita bileme taşı halen Aralık 2020 itibariyle 95 lira internette bulunabiliyor. Çoğu yerde 120 lira fiyatı. Kaliteli taşlara çok yüksek fiyatlar isteniyor arkadaşlar. 300 lira, 400 lira gibi. Genelde bunlar Japon bileme taşı diye satılıyor. Bu şekilde çift taraflı oluyor. Bir tarafı farklı bir renkte, diğer tarafı farklı bir renkte. Bir tarafının grit derecesi farklı, diğer tarafının grit derecesi farklı oluyor. Bu Japon taşlarına da dediğim gibi böyle çok yüksek paralar vermeye gerek yok. Bu Makita da zaten bir Japon taşı. Japonya'dan ithal edilen bir taş. Fiyat bölü performans olarak çok çok iyi, büyüklük olarak çok çok iyi. Uzun ömürlü bir taş. Bu Makita'yla yolunuza devam edebilirsiniz. Bir de Arkansas taşları var. Değinmek istedim. Bu Arkansas taşları gerçekten çok iyi bileme yapan taşlardır arkadaşlar. Yine bunlar da ithal gelen bir taş. Gerçek, genelde Arkansas taşlarının birçoğu gerçek doğal taş. Yine onların da böyle Makita gibi ya da buradaki çift taraflı bileme taşı gibi ısı ve basınç altında küçük taneciklerin birleştirilmesiyle oluşan yapay türleri de var. Aynı bunlar gibi sıkıştırılmış doğal kaya olmayan sıkıştırılmış taşları da var Arkansas'ın. Arkansas taşları da genelde pahalıdır arkadaşlar. Ancak fiyatının karşılığını verir. Ama dediğim gibi bunlar gerçekten böyle çok ileri seviyede profesyonellerin kullanabileceği taşlar. Benim size tavsiyem Makita'yı almanız. Makita da sizin işinizi fazlasıyla görecektir. Arkansas taşları Girit taşları gibi pahalı satılan taşlar ama Girit taşından farkı gerçekten çok kaliteli bileme yaparlar. Piyasada bulabileceğiniz en Türkiye için yani alınabilecek en üst kalite taşlar Arkansas taşları. Bu Japon taşlarında zaman zaman sorun yaşanabiliyor. Çok yüksek paralar veriliyor. Şimdi Japon taşlarındaki grit dereceleriyle mesela 1000 grit Japon taşıyla 1000 grit farklı bir ülkenin taşı aynı tanecik yapısına sahip olmayabiliyor. Genelde Japonların kullandığı tanecik sınıflandırması biraz daha farklı. Mesela onlardaki 2000 grit normal bir taştaki 1500 grid'e denk geliyor. Böyle farklılıklar var. Japon taşlarını alırken de dikkatli olun arkadaşlar. Böyle yüksek paralar verip aldığınız bir Japon taşı da istediğiniz kalitede bileme yapmayabilir. Zaman zaman bunların suda çalışması da problem oluyor. Bununla ilgili internette karşılaştırma videoları var. Bir Japon taşı alınıyor mesela, suda yeteri kadar iyi çalışmıyor arkadaşlar. Farklı bir Avrupa markası gibi. Yani Japon taşları normalde kaliteli taşlardır. Ancak dediğim gibi alırken böyle çok yüksek meblağlara takılmayın. Makita'yı alın. Suda çok başarılı bileme yapan bir taş. Kendisi de yine Japon taşı, Japonya'dan gelen bir taş. Onun dışında böyle Arkansas'mış, Girit'miş ya da böyle işte Japon bileme taşıymış gibi böyle 200, 300, 400 lira gibi paralar vermenize gerek yok bileme taşında. Bana pardusoutdoor07@gmail.com'dan ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın.